Tap tarap. Hemen Minecraft oynayayım. Tararatat. Tap tap. Heh. Oo, bir köy buldum. Hemen gideyim aşağı ama düzgün gitmem lazım. Heh, tamam böyle gidelim. Bir kalpten bir şey olmaz herhalde. Tamam. Tap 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 tap. Aa, köylere bak ne kadar garip gözüküyorlar. Acaba deney mi yapıyorlar ha? Ulan bu ne biçim ev? Oha. Köylü ne yapıyorsun? Oo, sandık güzel. Ah. Yumurtama nasıl bunlar geldi? Oha, Spider-Man oldum. Bakayım burada ne var? Yok bir şey yokmuş herhalde. Garip ya, burası ne? Görümcek mi var burada? Görümcek müsün burada? Yok vallahi görümcek mörümcek yok. Ben bulamadım. Ben bulamazsam kimse bulamaz. Ay! Lan yine battı. Oh. Oh my god, bu ne? Çok iyi. Aa. Ha, çok iyiymiş. Tamam. Ah tamam. Arkadaşlar örümcek adam mı oluyoruz acaba? Bok bok. Örümcek adam mı? Dın dın dırın dın dın dın. Yok o farklı hikaye değil mi ya? Tamam. Dın dın dırın dın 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 dın. Ben yine Harry Potter çok seviyorum. Bu yüzden Harry Potter söyleyeceğim. Aa, bu adam ne oluyor? Aa, kesmem mi lazım? Ya, aa, bırak beni. Aa! Bırak beni, bırak bırak. Tamam. Aa lütfen. Aa bak adamı hasta etme lütfen, çıldırtma beni. Aa, kurtarın beni. Bu aa kestim. Şimdi farklı bir ağaç çıktı mı? Yok tamam. Güzel. Bakalım. Oy lan uçtuk mu? <gasps> Uy uçabiliyorum. Nap. Uy çok da güzel yapıyorum ha. Tamam. Çok iyi. Sen ne? Oha. Lan tek attım çocuk hayvana. Tamam şunu kapatalım. Kim? Oh my god. What? Tam Spider Sense dedik. Ay, hayır hayır hayır. <laughs> Hayır. Yine mi sen? Dostum bırak beni.
Yeter. Yeter. Hah, kestim. Tamam. Bakayım. Dam dam daram dam dam dam. Dam dam daram dam dam dam. Dam dam. Uy, yaktı. Allah acıkmışım ha. <gasps> Bismillah. Kes gitsin, kes kes. Oh, tamam gittim. Hop şimdi yak, hop hop hop. Yak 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 yak. Yandın mı? Sen de yan bakalım tavuk. Tavuk adam. Tamam ha, yiyeyim bunları. Çok lezzetlidir. Örümceğim yani. Tamam. Ben bak olaya bakmak istiyorum bak. Oo. Ha anam. Yemin ediyorum acıdı ya. Kanım çıktı, al bunu. İstemeyeyim. Bir şey var mı acaba burada? Yokmuş. <laughs> O kadar kırdım. Buna neredesin? Örümcek mi var? Örümcek. Lan. Lan neredesiniz örümcekler? Neredesiniz? Kedi mi var burada? Kedi mi oynuyor burada ha? Kedi mi oynuyor ha? Allah. Bat şu. Bat şu. İlk tuşu. Uçuşmadı. Uçan Spiderman. Spiderman. Lan bu oldu. Bunun kapısı var. <gasps> Oha lan burada iskelet varmış. İskelet. Bam bam baram bam. Oha. Oha. Kısacası olayı anlamayanlar için hemen hemen anlatıyorum arkadaşlar. Yani ben Örümcek Adam modu indirdim. Onun gibi bir şey yani. Bilmiyorum. Onunla oynuyor işte. Size göstermek istiyorum mesela. Bakın burada bir sürü bir sürü modlar var mesela. Bakın. Kaptan Marvel'ın şeyleri bunlar özellikle böyle mesela Thor'un hal şey işte bakın. Atıyoruz hop zıpladım mı uçuyor. İstediğin kadar istediğin kadar. Ama bunun için Iron Man'in setini giymem lazım veya Thor'un fark etmez. Krypton şeyleri var. Bak burası Stormbreaker Bring Thanos'u. Thanos'u getirin. <laughs> Kree'lerin baltası var. Kree baltası ne be? İlk defa gördüm. Bakayım. Burada yeni yeni madenler var. Oo. Oo, güzelmiş. Yani çok güzel modmuş bence. Bakın ooo. Infinity Go varmış. Bunları hemen her şeye alalım. Hemen bunları hemen takıyoruz ve tata. Tüm güçlerimiz var. Tonk. Bakın bakın öldürüyor. <laughs> Village'e gidelim. Locate village yapalım o zaman. Locate village. Böyle garip garip şeyler de mesela böyle patlamalar, patlamış olaylar yani. Bir yerde böyle meteor falan düşmüş, arkasından sandık mandık bırakmış falan olabiliyor böyle. Bakın gezin siz de. TL Launcher'dan oynuyorum bu arada. TL Launcher'dan. TL Launcher'da var bu mod. Bakalım böyle güzel güzel şeyler var. Infector, injector. Injector mu neydi? Böyle mesela size bir şey göstereyim. Şunu mesela giydiğinizde çok güzel oluyor mesela bakın. Creative'de olmasa bile bakın. Hop hop bakın bakın. Bakın. Şimdi bak o speed de veriyor bize değil mi? Hoş. Ne kadar hızlıyız. Tamam. Bu muydu? Injector muydu? Neydi? Superman de var. Superman yazayım ben. Superman'in injektörüymüş vallahi. Alalım ben. Anam! Kanım koptu. Yemin edeyim. Bakın. Bakın. Bonk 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 bonk. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Siz de yani açın bunu. Böyle yeni şeyler var mesela bakın. Bakın. Buna eğilip sağ tık yaptığında ışınlıyor mesela. Fu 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 efsane bir şey ya. Stop traveling. Bu neymiş? Aa, bu da ışınlıyormuş. Güzel. Bu yakında eşyam var. Onu mu çekiyor anlamadım. Bakın bunu attım. Uy, çok iyiymiş bu. Bu çok iyiymiş. Ben de yeni bakıyorum. Yani o kadar çok bakmadım. İnjektör var. Bu güzelmiş bu da. Sonra böyle bir kısım var. Böyle eşyalarınızı falan koyuyorsunuz. Yani çok iyi şeyler var. Mesela cake'ler var. Benim en sevdiğim şu anda ve en sevdiğim ve en çok etki veren Iron Man'in seti arkadaşlar ya. Yani Iron Man'in şeyi çok güzeldi. Iron Wand. Bu da çok güzel. Tamam. Şunları çıkartalım. Bunlar artık gerek yok bize. Bakın. Bunlar da bakın. Bakın evet. Aa bak bakın. Çok iyi bir şey bu da. Bakın. <laughs> Klonluyor. <laughs> Çok iyi ya bu da. Bakın Iron Man'in mesela özellikler şu yanda yazıyor. Mesela Taser Wrap. Bunu açtınız bakın. Bakıyorum. Bu da Spider-Man gibi mod gösteriyor ama oy güzelmiş bak. Bu da böyle uçabiliyoruz mesela onu açtığımızda. Jet şu. Boom uçuyoruz. Güzel ama. Bir de bakın. Hop efsane hızlı uçuyoruz böyle. Şimdi bakın V tuşuna bastığında böyle lazer atıyor. Bir dakika.
Oha yandan da şey çıkma efekti çok güzelmiş ha. Böyle lazer atıyor ama bu hasar veriyor tabii bakın. Köylü deneyim bakın. Va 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 va. Öldü. <gasps> Ben yapmadım. Ben yapmadım bak örümcek adam. Bu yaptı işte bu. Ben ne bileyim bu. Örümcek adam. <laughs> Örümcek adam suçladık arkadaşlar. O Kaptan Amerika'nın şeyi var mesela. İki şey yaptı mesela. Buna shift yapıp sol tık yaptığınızda atıyor. Ama lan bu ne kadar uzağa gitti. Hoş, bay bay. Görüşürüz. Korktum. Gerçekten korktum. Hulk'ın diğer çekici bak şu Hulk'ın diyorum şeyin diğer çekici de yapayım mesela web shooter. Web shooter buraya koyuyorsunuz. Mesela ha bak buna ok falan koyabiliyorsunuz. Gaz okları falan var. Bunun içine mesela koyabiliyorsunuz istediğiniz her yere oku koyun yani. Bunu atın gitsin. <laughs> Sonra istediğiniz modlar var ya mesela slime yazıyorum. Bakın Oğuz Aslan'ın modlu survival'ında olan şeyler. Slime slick falan. Bunu giydim. Bakın time set'te alayım ben. Yok time set değil diğer time set ay, time set day. Tamam. Bonk. Bonk. Bak efsane ya. Bak bu modlar efsane arkadaşlar, efsane. Game mode survival diyelim. Bonk. Uçuruyor direkt. Bonk. Oha! Oha, çok iyiymiş arkadaşlar. Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Aduket puh. Olmadı. Ama arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Bakın. Game mode creative. Yani böyle çok eşyalar var. Oh, böyle bu da bu arada bakın bu kısımda olmayan, bu kısımda olanlar ama bu kısımda da böyle şeyler var. Yani neydi mesela Deadpool. Yok Deadpool yokmuş. Onu falan merak ettim de yani mesela bakalım. Ha bir de ne Devil bunu giyin be. Bakın şunu çıkart da şunu giy. Bilmiyorum bak bir şey de böyle görünmez falan oluyor. Hangisini bilmiyorum da Falcon çok güzeldi. Falcon çok güzeldi de. Falcon çok güzeldi. Falcon. Tamam. Falcon diyeyim tekrar. Falcon. Bu. Tamam. Falcon'un gözlüğü de var değil mi? Ya hiç bilmediğim şeyler falan buluyorum her gün. Bakın mesela. Bunlar. Oy ne? Ne? Ya ben yukarıdan yapacağım. Tamam.
Bunun pek özel gücü yok da. Ama çok güzel uçuyor ya. Çok hızlı uçuyor. Tamam bakalım görünmezlik olan neydi? Thor mu? Yok, Thor değildi ya. Thor. Black Panther. Ve New Minion. Tamam. Kontrol diyorum. Knak mak. Tamam. Bunu ne yapacağız ki? Bunu nereye koyacağız? Uy. X tuşuna basıyorum. Black Panther çok iyiymiş. C basıyorum. Bu o ne? Ore diyelim. Ne ore'muş bu? Ingot, ingot, ingot değil mi? Ingot. Mesela bakalım. Bu ingotlara bakın arkadaşlar. Oha. Ingot again diyelim tekrar. Aha bak bu. Wilbur Milbur. Vibranium. Heh, ondan. Vibranium. Nereye koyabiliyoruz ki Vibranium? Ha, buraya koyabiliyoruz da. Şimdi ben bunu kullanmaya çalışıyorum bu arada. Vibranium ore'umuz var şu anda ama niye kullanılmıyor bu? Tamam. Black. Şimdi bakalım T'den Kinetic Energy Absorption. O ne be? Black Panther. Ha. Bunu da mı alıyorduk? Tamam. Sonra Game Mode Survival geçelim. Şimdi bakalım. Strength, Sprint, Resistance, Fall, Health, Melt. Health, Melt var. Başka bir şey yok. Hayır bakın. Bu üstüne koymaya çalışıyorum. Ne oluyor? Kontrol, Knockback Resistance falan, Abilities. Bunu giyiyorum. Şimdi kinetik bu niye kapalı? Tamam. Allah Allah, delireceğim dur. C basıyorum. Open Panther Suits. Aç. Vibranium ore. Yani böyle çok iyi şeyler var arkadaşlar. İndirip denemelisiniz bence. Bu videoda bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.